Tüm hayat bir simülasyon mu? Gerçekliğin sınırlarında bir yolculuk içinde yaşadığımız evrenin, deneyimlediğimiz hayatın gerçek olup olmadığı, kadim zamanlardan beri filozofların, bilim insanlarının ve sıradan insanların zihnini kurcalayan bir soru. Son yıllarda popüler kültürün de etkisiyle daha da yaygınlaşan simülasyon hipotezi, tüm gerçekliğimizin aslında gelişmiş bir bilgisayar programı tarafından yaratılmış ve sürdürülüyor olabileceğini öne sürüyor. Peki, bu hipotez ne kadar olası? Hangi argümanlarla destekleniyor ve hangi karşı argümanlar öne sürülüyor? Gelin, bu büyüleyici ve bir o kadar da karmaşık konuyu derinlemesine inceleyelim. Simülasyon hipotezi nedir? Simülasyon hipotezi, temel olarak, algıladığımız gerçekliğin aslında gerçek olmadığı, aksine gelişmiş bir uygarlık tarafından yaratılmış, simüle edilmiş bir ortam olduğu fikrine dayanır. Bu uygarlık, süper bilgisayarlar ve gelişmiş algoritmalar kullanarak, atalarının veya başka varlıkların deneyimlerini yeniden yaratabilir, farklı senaryoları test edebilir veya sadece eğlence amaçlı bir simülasyon yaratabilir. Bu simülasyon, bizim algıladığımız evrenin tüm fizik kurallarını, canlılarını ve olaylarını içerebilir, hatta bizim gibi bilinçli varlıkları dahi yaratabilir. Bu hipotezin en popüler savunucularından biri olan Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom, iki bin üç yılında yayınladığı makalesinde şu üç olasılıktan birinin doğru olması gerektiğini savunur: İnsanlığın veya ona benzer zeki türlerin, bir simülasyon yaratacak teknolojik olgunluğa ulaşmadan önce yok olması. Zeki türlerin, bir simülasyon yaratacak teknolojiye sahip olsalar bile, bunu yapmaya ilgi duymaması. İçinde yaşadığımız gerçekliğin zaten bir simülasyon olması. Bostrom, ilk iki olasılığın çok düşük olduğunu, dolayısıyla üçüncü olasılığın, yani yaşadığımız gerçekliğin bir simülasyon olduğu olasılığının, diğerlerine göre daha yüksek olduğunu savunur. Bu argüman, simülasyon argümanı olarak bilinir. Simülasyon hipotezini destekleyen argümanlar. Simülasyon hipotezini destekleyen çeşitli argümanlar bulunmaktadır. Bu argümanların bazıları felsefi, bazıları bilimsel, bazıları ise teknolojik temellere dayanır.
Oyunlardaki gelişme, bilgisayar oyunları son yıllarda inanılmaz bir hızla gelişti. Artık, gerçek hayata çok yakın grafiklere, karmaşık yapay zekaya ve etkileşimli dünyalara sahip oyunlar mevcut. Bu trendin devam etmesi halinde, gelecekte gerçek hayattan ayırt edilemeyen sanal dünyalar yaratılması mümkün olabilir. Eğer böyle bir teknolojiye ulaşırsak, neden bir simülasyon yaratmayalım? Büyük filtre, büyük filtre kavramı, evrende zeki yaşamın yaygın olmaması gerçeğini açıklamak için ortaya atılmıştır. Bu kavrama göre, evrende zeki yaşamın oluşmasını engelleyen bir engel bulunmaktadır. Bu engel, gezegenin yok olması, nükleer savaş, yapay zeka isyanı gibi bir olay olabilir. Ancak, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, bu engel simülasyonun programlayıcıları tarafından konulmuş olabilir. Kuantum fiziği, kuantum fiziğinin tuhaf ve sezgilere aykırı doğası, bazı bilim insanlarını simülasyon hipotezine yöneltmektedir. Örneğin, bir parçacığın gözlemlenmeden önce belirsiz bir durumda olması, sadece gözlemlendiğinde belirli bir duruma çökmesi, sanki simülasyonun programlayıcıları sadece ihtiyaç duyulduğunda detayları oluşturuyormuş gibi yorumlanabilir. Ayrıca, kuantum dolanıklığı da, simülasyonun programlayıcılarının farklı noktalardaki parçacıklar arasında anında iletişim kurmasını sağlayan bir arka kapı olarak görülebilir. Hatalar ve glitchler, bazen, gerçek hayatta açıklayamadığımız garip olaylar yaşarız. Bu olaylar, simülasyonun programlayıcılarının yaptığı hatalar veya glitchler olarak yorumlanabilir. Örneğin, dejavu hissi, geçmişte yaşadığımız bir olayın simülasyonda tekrar etmesi olarak açıklanabilir. Simülasyon hipotezine karşı argümanlar. Simülasyon hipotezi, birçok tartışmaya yol açmış ve çeşitli karşı argümanlar öne sürülmüştür. Kanıt eksikliği, simülasyon hipotezini destekleyen somut bir kanıt bulunmamaktadır. Argümanlar genellikle spekülatif ve varsayımlara dayalıdır. Sonsuz gerileme, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, bu simülasyonu yaratan uygarlık da başka bir simülasyonun içinde olabilir. Bu durum, sonsuz bir gerilemeye yol açar ve en nihayetinde gerçek bir gerçekliğe ulaşmamızı engeller.
Kaynak tüketimi, gerçekliğimizin tüm karmaşıklığını simüle etmek, inanılmaz miktarda hesaplama gücü ve enerji gerektirir. Bu kadar gelişmiş bir teknolojiye sahip bir uygarlığın, bu kadar büyük bir kaynağı neden simülasyon yaratmaya harcayacağı belirsizdir. Mantıksal çelişkiler, simülasyon hipotezi, bazı mantıksal çelişkilere yol açabilir. Örneğin, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, simülasyonun programlayıcıları da bizim gibi bilinçli varlıklar olabilir. Bu durumda, onların da kendi gerçekliklerini sorgulamaları ve simülasyon hipotezini düşünmeleri gerekir. Yanlışlanabilirlik, bilimsel bir hipotezin yanlışlanabilir olması gerekir. Yani, hipotezin yanlış olduğunu gösteren bir kanıt bulunabilmelidir. Ancak, simülasyon hipotezi, prensipte yanlışlanamaz bir hipotezdir. Eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, simülasyonun programlayıcıları, simülasyonun içindeki kanıtları manipüle ederek, simülasyonun gerçek olduğuna bizi inandırabilirler. Simülasyon hipotezinin anlamı ve sonuçları. Simülasyon hipotezi, doğru olup olmamasından bağımsız olarak, önemli felsefi ve bilimsel soruları gündeme getirmektedir. Eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, bu durum hayatımızın anlamını, etik değerlerimizi ve evrenin doğasını derinden etkileyebilir. Hayatın anlamı, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, hayatımızın anlamı ne olur? Amacımız, simülasyonun programlayıcıları tarafından belirlenmiş olabilir. Bu durumda, kendi özgür irademizle karar verdiğimiz düşüncesi bir yanılsamadan ibaret olabilir. Etik değerler, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, etik değerlerimiz değişebilir. Örneğin, bir simülasyonun içindeki varlıklara zarar vermek, gerçek varlıklara zarar vermekle aynı şey olmayabilir. Evrenin doğası, eğer yaşadığımız gerçeklik bir simülasyonsa, evrenin doğası hakkında bildiğimiz her şey yanlış olabilir. Fizik yasaları, evrenin büyüklüğü, zamanın akışı gibi temel kavramlar, simülasyonun programlayıcıları tarafından belirlenmiş olabilir. Sonuç: Simülasyon hipotezi, gerçekliğin doğasını sorgulayan, düşündürücü ve heyecan verici bir fikirdir.
Henüz kanıtlanmamış olsa da, bilim kurgu filmlerinden felsefi tartışmalara kadar birçok alanda yankı uyandırmıştır. Bu hipotez, bize evrenin ve kendi varlığımızın sınırlarını yeniden düşünme fırsatı sunmaktadır. Belki de, bir gün, gerçeği gerçekten keşfedeceğiz. O zamana kadar, soru sormaya, merak etmeye ve hayal kurmaya devam edelim. Unutmayın, gerçeklik, algıladığımızdan çok daha karmaşık olabilir.